Düzce'de Merkez İlçe Seçim Kurulu'na başvuru yapan yirmi altı seçmen evde oy kullanmak için talepte bulundular. Merkez İlçe Seçim Kurulu görevlileri adreslere tek tek giderek evde oy kullanmak için talepte bulunan yatağa bağlı ve felçli hastalara oy kullandırdılar.
Ee, Medya teyze kaç yaşındasın?
Sıkıntı var. Seni de tanıyorum. Eşim.
Ee, kaç yıldır evlisiniz?
Vallahi yetmiş altıda mı evlendik öyle bir şey yani. Bir müzür geçirdi, bir felç geçirdi iki bin on altıda. Dişi istedi, başımın etini yer benim yani bunu ben yani yarı sırtımda getirir gene getirecektim mecburi yani.
Bunları biliyorsunuz. Tarif etmemize gerek var mı? Yok. Yok. Tamam.
Geldiler sana.
Kullandı, çok istiyordu. Ee, gidemeyeceğim diye üzülüyordu. Allah razı olsun. Teyzemizin rahatsızlığı e, kendiliğinden kemik erimesi meydana geldi belinde. E, ameliyatla olması lazım ama e, kendisi diyaliz hastası olduğu için e, ameliyat şansı yok dediler. Onun için altı aydır yatağa bağlı kaldık. Evet, ben baş yaptım, vurdum. Bu gönderdi beni, ille nasıl atacağım falan, kolayı var dedim, söylediler dedim. Seçim kuruluna kendim, bizzat kendim gittim. Başvurduk.
Da var. Akçakoca yolunda sol tarafında da var.
Çamköy on dört.
Ben